Çalışıyor. Bakın, bu normalde klasik girişimcilikle olabilecek şeyler değil bunlar. Blok zincirde bu mümkün. Aslında şunu hedefliyor bakın. O dünya genelinde bizim gibi kaynaklara erişimi olmayan ama parlak zekaların bu sistemin içine girmesini sağlıyor. Aslında dünyayı tek bir yere entegre ediyor. Buraya bağlayacağım hocam. Şimdi T L'miz var. Yiğidimiz düşüyor, kalkıyor. Artık takibi bıraktık. Şimdi bunda en büyük tehlike ne biliyor musunuz? Para, bizim iyi kötü bir paramız var. Alıyoruz, satıyoruz, bir şeyler yapabiliyoruz. Dünya blok zincire geçtiği zaman adam, atıyorum buradan Ankara'ya uçakla gidecek ya da işte acil bir ülkeye gitmesi gerekiyor. Bir yerden para bulup getirebiliyor. Blok zincire geçtiğiniz zaman ya da biraz da negatifini konuşalım. Bitcoin sistemine ya da blok zincire geçtiğiniz zaman onu bulan birini bulmanız lazım. Yani o parayı elde etmeniz gerekiyor bir şekilde. Aslında teknik olarak doğru kullanılmazsa ya da insanlar buna gerektiği kadar önem vermezseler daha da fakirleşecekler. Çünkü şöyle düşünün. Bütün dünyayı entegre bir sistemin üzerinde tutuyorsunuz. Herkes buna bağlanabiliyor. Eşitlik sağlıyor çalışırsanız. Çalışmazsanız ya korkunç bir yere götürüyor sizi. Çünkü bütün sistem rigid, katı. Şüphe götürmüyor. Mesela Murat Hocam'a sormuştum. Bankamatikten para çekerken kaç kişi sayar?
Ben kesin her seferinde sayıyorum.
Murat Hocam'ı hariç tutalım. Ben saymam. Neden? Bakın, teknik olarak onun doğru vereceğine müthiş şekilde de inanırız. Matematiğe güveniriz.
Mesela beni bu tam tersi korkutuyor yani.
Ha, o, bu şey istisna hocam. Bunu ben hayatta yapamam. <laughs> Her seferinde sayamam. Ama yapılabilir mi? Yapılabilir. Bakın, bu sistemin avantajı var ama çalışırsanız, çalışmazsanız daha da fakirleştirir. Daha da katı halde. Çünkü mevcut sistemde boşluklar var. Bu boşluklardan bir şeyler elde edebilirsiniz. Ama gelecek sistemde eğer buna adapte olmazsanız, yani bu şebekenin dışında kalmak ölümden beter. O yüzden hızlıca entegrasyon yapmamız lazım.